Ben şimdi böyle sen mi çekeceğim hep bütün?
Evet değerli takipçiler, bugün de Fiat Linea aracımızın testini yapıyoruz. Fiat Linea aracımız iki bin on dört model, iki yüz kırk iki binde. Aracımızda, e, sağ ön çamurlukta bir boya var. Değişeni yok. Onun haricinde aracımız vites geçişleri güzel. Direksiyonu yumuşak bir araç.
Yapıyor la bu.
Aracımızın ön düzeni güzel. Bugün de bütün sıvı bakımlarını yaptırdık. Yağını, yağ filtresini, hava filtresini, polen filtresine kadar hepsini değiştirdik. Aracımızı şu anda test ediyoruz. Aracımız temiz bir araç. Mazotlu, bir üç multijet. Aynaları içeriden otomatik ayarlanabiliyor. İki tane airbag'imiz var. A B S'miz var. Far ayarımız var. Aracımızı şu anda test ediyoruz. Çakırlı çukurlu yollardan geçiyoruz. Yolu gösterebilirsiniz. Aracımızda herhangi bir ses, herhangi bir sorun görünmüyor. Turbosunun tepkisi güzel. Bir de bu araçlar yakıt tüketimi olarak az yakan araçlar. Fiat'ın güzel araçlarından birisi. Egea'dan sonra gelen en güzel araçlardan birisi. Evet, bize göre aracımız testten geçmiştir. Sahibine hayırlı olsun. Güle güle günlerde kullansın. Kazasız belasız olsun. Herkese iyi geceler, iyi akşamlar. Bizi izlemeye devam edin.
Buradan mı yapalım?